Herkese merhaba. Açık Veri ve Teknoloji Derneği'nin Açık Kürsüsü'ne hoş geldiniz. Açık Veri'nin dijital külliyatını oluşturmaya çalışmış olduğumuz bu yeni bölümümüzle konuğumuz Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Orçun Madran. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba Sertel Bey, çok teşekkürler, sağ olun.
Bildiğiniz gibi aslında son zamanlarda biraz uygulamaya yöneldik. İşin teorisine girdik çıktık, girdik çıktık. Ama konularımızı konuştuktan sonra genellikle bir süre sonra lisanslamaya gelmeye başladım. Sonuçta evet verileri açalım, verileri açalım. Evet, bu verileri açarken de bir takım kurallarımız var mı, olsa nasıl olur gibi durumumuz var ve o yüzden de biz bugünün konusunu açık veri neden lisanslanmalı gibi bir genel bir başlığa ayırmış olduk. Size de ilk soracağım soru, zaman kaybetmeden açık veri neden lisanslanmalı, neden buna ihtiyaç var gibi bir soruyla konumuza başlatayım.
Şimdi aslında açık veride amaç verinin tekrar tekrar kullanılması, yeniden kullanıma sunulması. Bu kullanılma sunulma esnasında veriyi paylaşan kurumdan farklı kurumlar ve farklı kişiler bu veriyi kullandıkları için bunun hangi şartlar altında, hangi sınırlamalara dahil veya hangi serbestlikler kapsamında kullanılabileceğiyle ilgili bilgiye de sahip olmaları gerekiyor. Bunu normalde biz açık lisanslarla veya kendi kurumumuzun oluşturmuş olduğu bir takım farklı kullanım şartlarıyla, beyanlarla belirtmediğimiz zaman yeniden kullanım aşamasında ciddi sıkıntılar ortaya çıkıyor. Örneğin bunlar ticari amaçlı kullanılabilir mi? Üzerinde bir takım değişiklikler yapılabilir mi? Farklı modifikasyonlar veya bizim mashup dediğimiz farklı sistemlerle entegrasyon içerisinde kullanılabilir mi? Bunlarla ilgili her seferinde veriyi paylaşan kişi ya da kuruluştan izin almak gerekiyor. İnternet ortamında da bu süreci çok rahat bir şekilde sürdürebilmek mümkün değil. Bu açıdan baktığımız zaman paylaşıma soktuğumuz açık verileri veya her türlü aslında kaynağı bir şekilde hangi şartlar altında kullanılabileceğini, paylaşılabileceğini belirtmemiz gerekiyor. Aslında açık ifadesini kullandığımız zaman bunu belirli lisanslarla desteklemediğimizde bunun hangi şartlarla açık veya kapalı olduğunu söylemek de çok fazla mümkün değil. Bu anlamda aslında açık eğitimde, açık erişimde, açık veri yapıları içerisinde bir kaynağın açık hale gelebilmesi için mutlaka işin lisans ayağının da belirlenmiş ve tamamlanmış olması gerekiyor.
Yani aslında tabii açık veri için biz normalde lisanslanmayla ilgili zaten fikri mülkiyetle ilgili konuları zaten bir kenara bırakıyorduk. Fakat yapıyorsak da işten bu sebeple yapıyoruz da açıklamış olduk. Hal böyle olunca tabii fikri mülkiyetle ilgili de bir konumuz var. Yine konu veri olduğu noktada. Peki burada fikri mülkiyet haklarına bir alternatiften mi konuşuyoruz o halde?
Aslında açık lisanslar fikri mülkiyet haklarını destekleyen, beraber çalışan lisans yapıları. Her ülkenin kendi yerel kanunları var. Türkiye'de de FİSEK olarak belirttiğimiz Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda sizin sahip olduğunuz herhangi bir içeriği, oluşturmuş olduğunuz herhangi bir kaynağı otomatikman sizin telif hakkınız zaten verilmiş oluyor. Bunun için özel bir çalışma yapmanıza gerek olmuyor. Ama burada bu telif hakkının esnetilmesi, farklı şekillerde aslında paylaşıma izin verilmesi için bu açık lisanslar kullanılıyor. Yani açık lisansları mevcut yerel fikri mülkiyet haklarıyla beraber çalışan, onlarla eşgüdüm bir şekilde paylaşımı, yeniden kullanımı mümkün kılan lisanslar olarak değerlendirebiliriz.
Evet. Bu noktada biraz daha hani işin derine girelim o halde. Bu lisanslama, yani açık veri lisanslama nasıl yapıyoruz biz?
Şimdi burada aslında beyana dayalı bir yapı söz konusu. Tüm dünya üzerinde aslında açık kaynak kodla birlikte ortaya çıkan, özgür yazılımlarla birlikte ortaya çıkan yapıya benzer bir yapı var. Burada belirli açık lisanslar var, uluslararası boyutta kullanılan, örneğin Creative Commons gibi. Ya bu açık lisanslardan dünya çapında kabul görmüş, standartlaşmış açık lisanslardan bir tanesini seçiyoruz. Ya da bizim kendi kullanım şartlarımız varsa, özel kullanım şartlarımız, bunlarla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Ama burada herhangi bir otorite kuruluş yok. Bir noter sistemi yok, bir veri tabanı sistemi yok. Burada tamamen kişinin veya kurumun beyanıyla ilgili bir durum söz konusu. Beyanda ilgili lisansların kısaltılmış versiyonları, özel ikonları, belirli grafik yapılarıyla beraber kullanılan bir model. Bu şekilde siz beyan ettiğiniz zaman internet ortamında veya örneğin basılı ortamda bu beyanınızı gören kişiler hangi şartlar altında bu çalışmaları kullanabileceklerini öğrenmiş oluyorlar.
Evet. Bu noktada bu lisanslama modelleri neler oluyor hocam? Yani biraz daha örnek verelim.
Şimdi Creative Commons gibi bir yapıyı ele alırsak burada aslında temel olarak iki farklı yapı söz konusu. Bunlardan bir tanesi bizim kamu malı dediğimiz, yani üzerinde hiçbir telifin olmadığı, belki de CC0 olarak ifade edebileceğimiz bir yapı. Burada siz herhangi bir şekilde kendinize atıf verilmesine bile gerek olmadan içeriğinizi tamamen bir kamu malı haline dönüştürüyorsunuz. Diğeri ise telif hakkının yine sizde olduğu, size atıf yapılması gerektiği ama bununla beraber ticari amaçla kullanıp kullanılamayacağı, üzerinde değişiklik yapılıp yapılamayacağı, farklı lisanslarla paylaşıp paylaşılamayacağı şekilde belirli kısıtlamaların veya serbestliklerin getirildiği yapılar. Creative Commons içerisinde de 6 tane farklı lisans yapısı bulunuyor. Eğer buradaki yapıyı kullanacaksanız, bu 6 lisanstan oluşan aileyi kullanacaksanız en geniş kapsamdan en sınırlayıcıya kadar belirli bir yapı var. İsterseniz çok kısaca Creative Commons'tan da bahsedelim.
Hı. Tabii lütfen hocam.
Burada adını geçirdiğimiz için.
Aynen.
Bu uluslararası bir aslında kuruluş, kar amacı gütmeyen bir kuruluş ve Son kullanıcı için özellikle veya kurumlar için çok uzun sürebilecek veya yazılması zorlaşacak kullanım şartlarını otomatik hale getiren, bunları standart hale getiren bir aslında açık kültür hareketi. Bu hareket içerisinde belirli lisans modelleri var. Bu modellerden bir tanesini siz tercih ediyorsunuz ve bu lisanslarla beraber kendi oluşturmuş olduğunuz kaynağı, içeriği, veriyi, eseri hangi şartlarla paylaşabileceğini ve kullanabileceğini belirlemiş oluyorsunuz. Herhangi bir şekilde biraz önce de belirttiğim gibi burada özel bir kayıt sistemi yok. Bu lisanslarla ilgili bir ödeme yapılması gerekmiyor. Bir abonelik sistemi söz konusu değil. Yani sizin kendiniz şu şartlar altında bu çalışmalar paylaşılabilir, kullanılabilir gibi bir ifadede bulunmuyorsunuz. Ama buradaki hazır lisans koşullarından bir tanesini seçerek bu çalışmalara yer verebiliyorsunuz.
Evet. Burada biraz da hani konuyu açmak adına Creative Commons özelinde burada nasıl hizmet alınabiliyor buradan? Veya işte bunun bir ücreti var mı? Bunun bir eğitimi var mı? Ya da modellerden hangisini seçmemiz bizim için doğru gibi soruları böyle sıralasam ne dersiniz hocam?
Tabii. Creative Commons'ın aslında bir global yönetim merkezi var. Bu global yönetim merkezine bağlı da şubeler var. Bunlardan bir tanesi de Türkiye şubesi. Ben ve İlkay Holt görev yapıyor Creative Commons Türkiye şubesinde. Bunlar tamamen gönüllülük esasına dayalı bir yapı. Burada da yine Creative Commons'ın kendi global web sitesinden ya da Creative Commons org.tr'den, yani Türkiye şubesinin sitesinden lisanslarla ilgili detaylı bilgileri alıyorsunuz. Yaklaşık 3-4 sene önce lisansların Türkçeleştirilmesi de, resmi Türkçe çevirileri de tamamlandı. Buradaki bölüm içerisinden sizin kendi paylaşım, kurumsal politikanız ve çalışmanızla ilgili belirli sınırlamalar varsa bunlara karar verip lisanslardan bir tanesini seçiyorsunuz. Bu lisans seçimi sonucunda hem size basılı olarak kullanabileceğiniz bir metin ve ikon sağlanıyor, hem de HTML olarak gömebileceğiniz bir kod bloğu size sağlanıyor. Bunlar lisans seçme aracı sayesinde oluşturuluyor. Bu kodları ya da bu ifadeleri kendi çalışmanıza yerleştirmeniz lisanslamanın tamamlanmasıyla sonuçlanıyor. Herhangi bir ekstra çalışma yapmanıza gerek yok. Çok basit bir örnek isterseniz sizlerle paylaşayım.
Çok iyi.
Bir ders notu hazırladınız. Bu ders notunuz PDF formatında. Hem internet üzerinden bunu paylaşacaksınız hem de örneğin basılı olarak paylaşacaksınız. Creative Commons org.tr veya Creative Commons org'a giriyorsunuz.
Lisans seçme aracından örneğin ticari amaçla kullanılamaz, atıf zorunlu olan lisanslardan birini seçtiniz. Bununla beraber size sağlanmış olan ikon ve küçük metni PDF dosyanızın görünen bir kısmına yerleştiriyorsunuz. Eğer bu internet ortamında paylaşılacaksa gerekli linkler de otomatik olarak hazır geliyor. Bu şekilde lisanslama işlemini tamamlamış oluyorsunuz. Eğer bunlarla ilgili herhangi bir sıkıntınız varsa, kafanızda bir soru işareti varsa da info@creativecommons.org.tr adresinden istediğiniz gibi destek alabiliyorsunuz. Buraya herhangi bir problemle ilgili, soruyla ilgili kafanıza takılan bir nokta varsa bunu belirttiğiniz zaman şubedeki arkadaşlar ve bize destek veren hukuk birimindeki, eğitim birimindeki arkadaşlarla biz bunu istişare ediyoruz ve size bir geri dönüşte bulunuyoruz. Aynı şekilde yurt dışındaki global siteden de bu şekilde destek alabilirsiniz.
Evet. Burada tabii açık veri kullanımı gittikçe artıyor. Hani ve herkes aslında bu verilerden istifade etmesi zaten açılıyor bunlar. Bu kurallar uymadığında diğer yani kullanıcılar için soruyorum. Tamam, burada bunun logoları kullanıp lisanslayanlarda belki bir sorunumuz olmayabilir. Ama bu lisansı almadan ya da üzerine ben lisans etiketimi koymama rağmen bunun aleyhine davranışlar neyle yaptırımlar uyguluyoruz biz burada?
Burada aslında her ülkenin kendi yerel fikir ve sanat eserleri kanunu devreye giriyor.
Hı hı.
Ama buradaki avantajımız şu oluyor. Siz sitenizde belirli bir lisansla bu içeriği paylaştığınız zaman bir hukuki süreç içerisinde ben bu şartlarla paylaşmıştım ama bu şartlara aykırı bir davranış sergilendi denebiliyor.
Hı hı.
Yani fikir ve sanat eserleri kanununda zaten bu eser sizin telifiniz altında. O konuda herhangi bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Ama siz aynı zamanda da burada şartlarınızı da belirtiyorsunuz. O zaman bu kişi, örneğin şartları ihlal eden kişi, ben bu içeriği nasıl kullanacağımı bilmiyordum. Ben ticari amaçla kullanılmaması gerektiğini görmedim, bilmedim gibi bir şeyi öne sürmemiş oluyor. Bu da sizin herhangi bir hukuki süreçte elinizi kuvvetlendiren noktalardan biri oluyor. İnternet ortamında zaten siz herhangi bir şey paylaştığınız zaman bunun copyright'ı yani telif hakkı zaten sizde oluyor. Ama işte ben bunu görmemiştim, internette olduğu için ben bunu serbestçe kullanabilirim zannediyordum gibi yaklaşımların arkasına sığınmasını bir anlamda engelliyor. Bunu aslında biz birçok farklı sitede görüyoruz. Herhangi bir haber sitesine gittiğiniz zaman kullanım koşulları yazıyor.
Hı hı.
Siz buna karşı bir harekette bulunduğunuz zaman ilgili avukat da diyecektir ki biz kullanım koşullarımızı yayınlamıştık. Buna uymamış kişi. Siz de bunu kendi bireysel veya kurumsal çalışmanız için gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda da gerçekten bu kurallara uygun davranmak isteyen kişileri de rahatlatmış oluyorsunuz. Çünkü bu içeriklerin nasıl kullanılacağını kendi sitenizde, kendi dokümanınızda çok açık bir şekilde belirtmiş oluyorsunuz.
Evet. Bu Creative Commons'ın alternatifi başka uygulamalar var mıdır hocam?
Creative Commons'ın alternatifi aslında açık kaynak kod ve özgür yazılım dünyasında var. Örneğin MIT dediğimiz bir takım farklı lisanslar var. GNU dediğimiz farklı lisans türleri var. Ama Creative Commons kadar yaygınlaşmış olan ve hem ikon yapısı olarak hem de içerik olarak hani kullanıcılara daha tanıdık gelen daha farklı bir lisanslama şekli yok. Ama ülkelerin kendi içlerinde veya diğer kurumların kendi içlerinde yapmış oldukları farklı lisanslama modelleri olabilir. Onunla herhangi bir problem yok. Ama burada yaygınlık olarak ve kullanım kolaylığı olarak baktığımız zaman aslında Creative Commons'ın bu anlamda bir benzerinin olmadığını söyleyebiliriz. Zaten açık kaynak kodla ilgili çalışmalarda, özgür yazılımla ilgili çalışmalarda Creative Commons lisanslarının kullanılması tavsiye edilmiyor. Onlar için açık kaynak kodla ilgili lisanslamaların kullanılması tavsiye ediliyor. Ama bir resim paylaşımında, bir akademik yayın paylaşımında, bir kitap paylaşımında, bir müzik eseri paylaşımında, yani bilgisayar yazılım haricindeki diğer bütün paylaşımlarda Creative Commons'ın kullanılması uygun olarak değerlendirilmekte.
Hı hı, evet. Peki kendimize ait bir lisanslama modeli yaratmamız mümkün mü burada? Ya da bir ihtiyaç mı?
Kesinlikle mümkün. Herhangi bir şekilde buna bir engel yok. Biraz önce belirttiğim gibi örneğin haber sitelerinin kendi sayfalarındaki kullanım şartları bir lisansı örnektir. Ama buradaki sıkıntı şu, bir lisanslama yaptığı zaman siz daha iyi değerlendirirsiniz avukat olduğunuz için. Çok uzun metinler yer alıyor ve bu metinleri son kullanıcının anlaması da zorlaşıyor. Creative Commons'ta bizim deed dediğimiz tapu olarak ifade edilebilecek uzun metinlerle beraber bunun kısaltılmış versiyonları da var. Yani normalde çok uzun, avukatların hukuki süreçlerde değerlendirebilecekleri metinlerin çok özetlenmiş halleri var. Bu özetlenmiş hallerinden dolayı aslında Creative Commons lisanslarının tercih edilmesi daha uygun olabilir. Aksi takdirde siz de bugün oturduğunuz zaman paylaşacağınız bir içerikle ilgili kullanım şartlarını kendiniz belirleyebilirsiniz. Aynı zamanda da bu ikon yapıları tanıdık olduğu için, yani ikonu gördüğünüz anda hangi şartlara sahip olduğunuzu da değerlendirebildiğiniz için bir avantaj oluşturulmuş oluyor. Ama normalde siz örneğin Creative Commons lisansları temel alıp kendi avukatlık büronuz için, kendi okulunuz için, kendi kamu kuruluşunuz için özel bir lisans oluşturabilirsiniz. Ama bu özel lisansı son kullanıcının baştan sona okuyup haklarını yeniden oluşturması lazım. Halbuki örneğin ben CC BY ifadesini gördüğüm zaman atıf yapmak zorundayım ama ticari amaçla kullanabilirim, üzerine değişiklik yapabilirim diye bir anda bunu anlamış oluyorum. Ama özel bir kurumun kullanım şartlarını her satırını çok dikkatli bir şekilde yeniden ve yeniden okumak zorunda kalabilirim.
O halde aslında güven de veriyor bir yandan bakarsak yani.
Uluslararası standartların içinde yer aldığı için bu değerlendirilebiliyor.
Hı hı.
Önümüzdeki yıllarda Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda büyük bir değişiklik yapılırsa, ki buna ihtiyaç var aslında gelişen teknolojiyle beraber, belki bu lisanslarla eşgüdüm sağlayabilecek bir takım çalışmalar da yapılabilir.
Evet. Hı hı.
Bunlarla ilgili aslında diğer ülkelerde de buna benzer çalışmalar var. Ama belki önümüzdeki yıllarda Türkiye'de de benzer gelişmeler yaşayabiliriz.
Evet. Tam diğeri gelmişken hocam, yani son olarak hem eklemek istediklerinizi alalım sizden, hem de bu kültürün devamının kıymeti ve devamının sağlanması için neler yapmamız gerekir? Bir sizden son olarak da onları dinleyelim hocam.
Şimdi açık veri özelinde konuşacak olursak kamu kuruluşları ciddi anlamda bu konular üzerinde çalışıyorlar. Her geçen gün belediye sayısı artıyor açık veri portalını açan. Devlette önemli çalışmalar var. Dijital Dönüşüm Ofisi kapsamında çok önemli çalışmalar var. Öncelikli olarak burada aslında açık içerikleri paylaşırken açık lisansı kullanmadığımız zaman son kullanıcı açısından bunların erişilebilir ama kullanılabilir olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Öncelikle bunları belli bir noktaya getirmemiz lazım. Yani açık lisansları mutlaka bu ekosistemin içinde belirli bir yere oturtmamız lazım. Bunun haricinde mümkün olduğu kadar standart paylaşım özelliklerinden hareket etmemiz lazım. Yani bireysel olarak veya kurumsal olarak özel bir lisans üretmek değil ama belirli standart lisansları kullanıma yönelmemiz lazım ki uluslararası boyutta burada bir takım eşgüdümler sağlayabilirim. Bir de açık kültürden faydalandıkça, örneğin bir açık veri deposundan bir veri çektiğimiz zaman kendi verilerimizi de buradan faydalandığımız için açık veri olarak paylaşma konusunda bir iç politikada oluşturmamız lazım. Bu da çok kıymetli. Çünkü bundan faydalandıkça siz ancak geri dönüşünü veya işte topluma fayda sağlamayı da bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bunu açık eğitim kaynaklarında görüyoruz. Yani siz açık bir dersten faydalandığınız zaman dersinizi de açık paylaşma yolunda bir davranışınız oluyor. Aynı şekilde açık veriyle ilgili de çalışmalar burada gerçekleştirilebilir. Özellikle kamu kaynaklarıyla oluşturulmuş olan içeriklerin açılması çok çok önemli. Ama aynı zamanda da şeffaflık sağlayabilmek için, demokrasiyi daha ileri bir noktaya taşıyabilmek için de kamu kuruluşlarının verilerini belirli güvenlik açıkları yaratmayacak şekilde açık lisanslara lisanslayıp belki anonimleştirip paylaşmasının çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkürler hocam. Son eklemelerinizle birlikte.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Kırmadınız, geldiniz. Evet değerli izleyenler, Açık Veri ve Teknoloji Derneği'nin Açık Kürsüsü'nün bugünün sonuna geldik.
Estağfurullah.
Bugün konuğumuz Orçun Madran'dı. Kendisinden bu açık lisanslama ile ilgili ayrıntıları almış olduk. Hocam tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun. İyi çalışmalar.